Selamlar arkadaşlar, ben Furkan, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yeni bir seri başlattım. Eğer ya da bu serinin devamını yani devam ettirmemi istiyorsanız daha anlatmadım bile <laughs> nasıl devam ettireceğiz. Arkadaşlar Instagram notlarını okuyorum bu seride. Bu serinin devamını istiyorsanız eğer aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip edebilirsiniz buradan. O zaman Instagram notlarını, en komik Instagram notlarını okumaya başladım. Elimi sallasam 50'si kalbimde. Bir tek sen varsın baby'si. Baby'si seni. <laughs> Notlarınızı not defterinize yazın. Bu adam doğru söylüyor kanka. Notlarınızı not defterinize yazın. <laughs> Yalan bu love işleri. Kimisine göre yalan, kimisine göre değil. O farklılık gösteriyor ya. Love sektörüyle aramız bozuk. Aşk sektörüyle arası... <laughs> Bu ne oğlum? Herkes love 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 love. Love'yi boş ver. Aşko bize money lazım. Kanka money lazımsa o zaman nota neyi yazıyorsun ya? <laughs> Git çalış. Doğru değil mi? Herkes mix kulüp. Ne anladım ben şimdi bundan? Burası merkez Win kulüp. Burası merkez Adana merkez. <laughs> Toprağım kara, kefenim Zara. Ya bu Instagram notlarını kaldırın artık ya. Harbiden kaldırın. <laughs> Toprağım kara, kefenim Zara. Abi ölürken de Zara'dan giyinmeyi unutmuyoruz. Yanlış kişide doğru hisler harcandı, sağlık olsun. Evet. Yanlış kişide doğru hisler harcandı. Doğru söylüyor kanka. Harbiden doğru söylüyor. <laughs> Bu komik değil, bu acı ve gerçek. Acı gerçek yani. Gurur aşkı ziyan eder. Direkt aşk işlerine geldik. Biz komik ve hassas şey konuşmaları okumayacak mıydık? <laughs> Notları. Aşk nedir? Karşılık vermişler. Aşk bir boktur amına. Aşk acizliktir. Ya abi değil ya, acizlik falan değil. Seviyorsan, bir kız da seni seviyorsa ya da bir erkek de seni seviyorsa değildir yani. Arada çünkü bir bağ var, bir sevgi var. Bence değil yani, ben olumsuz bakıyorum bu yöne. Bazı insanlara yani. Aşk onun mavi gözleridir. Bak işte bu. İşte bu. Bu aşk onun mavi gözleridir diyor. <laughs> O zaman bu kız seviyor. Olmayınca olmuyormuş. Her şeye rağmen sevdim yetmedi. Oğlum bunlar sırayla gidiyor da bunlar anlaşılarak mı yazıyor? <laughs> Çabaladım yetmedi. Evet maalesef çabalayınca da yetmiyor. Bazı insanlara sevgi vermek gerçekten üzücü. Üzene üzeceğiz. Biz de iyilik meleği değiliz sonuçta.
Bu şey oldu ya, komik notlar okuyacaktık da. Neyse bu da komik. I miss you zalimin oğlu. <laughs> Bir de bunu uzattım, zalimin oğlu. I miss you. I miss you. I miss you. Aşk laftır. Paralı erkek şarttır. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Şuradan git ya. <laughs> Gözüm görmesin seni ya. İstediğiniz gibi değilsem kusura bakma. Pardon, istediğiniz gibi değilsem kusura bakın. Kanka herkes senin kusuruna bakar da onlar sen onların kusuruna bakar mısın onu bilmiyorum. Hoşuma gidiyorsun. Yolunu kaybetme. Bence de kaybetme kanka. Kaybeder miyim hiç? Aa, karşılık vermiş lan. Bir gün çok ararsın bendeki yerini. Kanka bu <laughs> komik şeyleri okuyacaktık da şeye döndü ya. Aşk meşk işlerine döndü. Beni bir duy. Beni bir gör arada. Sırada beni sor. Bu da ne demek oluyor? İnsanlar bunun hiç halini hatırını sormuyor ya da arkadaşlar falan. <laughs> O şey yani cevap, not. Bunlar neye göre yazıyorlar onu hiç bilmiyorum ya. Mesela ne yaşadım? Mesela bir kız var tamam takip ettiğim ya da bir erkek ne fark etmez yani. Abi gün içinde o kadar fazla not paylaşıyor ki. Acaba bu yaşadığı şeyleri mi yazıyor böyle? Günlükleri. Oğlum git günlüğüne yaz lan defterine. <laughs> Harbiden ya. İnce düşünmeyin, incitirler. Evet, Google sözler ya da kamyon arkası sözler. Erkekler aşık olmaz, rol yapar. Aşkom. Nereden biliyorsun kanka? Erkeklerin duygusu yok mu? Ha? Şimdi beni burada konuşturmayın bak. Harbiden ya. Abi benim kafaya bir format atsanıza. <laughs> Senin kafa harbi format atılması lazım. Çünkü çok dolmuş belli. <laughs> Böyle buraya attığınız için. Benim kafaya da bir format atsanıza ya. Ben de mi yazayım format atın benim kafaya. Level C5 yazmış. <laughs> Acelem yok, en iyisinin peşindeyim. Onlar eleştirir, baba por sürer. Bizim hayaller siyah poşette hocam. Kanka sizin hayallerini var ya, ben hedeflerini. <laughs> Siyah poşet. Kanka ne diyebilirim ki yani buna? Aklıma eseni yapmayacaksam neden aklım var? Doğru söylüyorsun bak, doğru söz. Güzel. Aklıma eseni yapmayacaksam niye aklım var ki kanka? Eseni yap direkt ama farklı şeyler de olabilir yani, o yüzden no. Hocam ben hakkımı helal etmiyorum. Helal etmiyorum hocam ben. <laughs> Namazdasın şöyle. Hocam ben hakkımı helal etmiyorum. Kanka çok anlatılmaz ya. Harbiden yaşanır ama anlatılmaz. Anlatılamaz yani. Dönme gittiğin yerler yakışmış sana.
Abi bu aşk işleri yok yok ya. Gelmiyor abi. <laughs> Harbiden gelmiyor. Gözler de yalan söyler.
Gözler yalan söylemez. Konuşalım gece bitmeden.
Biz sevilmedik ki güzelleşelim. Sevilen her kadın güzelleşir. Bak doğru söylüyorsun. Sevilen her kadın güzelleşir ama sevilmeyen de güzel kanka. Dert dinlenir 10 TL. Erkeklere mi kızlara mı kadınlara mı? Bir tane video gördüm. Dert dinlenir erkekler 10 TL, kadınlar 200 TL. <laughs> Abi yani bilmiyorum. <laughs> Çok komiğime gelmişti. Hanımcı ol, hayatını yaşa. İkisi de olma. Yok pardon. Hanımcı olma, hayatını yaşa kanka. Bu kadar net ve basit. Bunu da burada söylüyorum. Karmaşık duygular içindeyiz. Harbiden karmaşık duygular içindeyiz. Bir gün bir saat sonra mesela bu duygudayım. Bir saat sonra diğer duyguya geçiyorum. Çok değişik abi ya. Harbiden hayat çok değişik. Arkadaşlar son kez de şeyi okuyalım. Falım Sakız'ın yazılarını okuyalım. Bilmece bildirmece, seni düşünür gündüz gece. Bil bakalım kimdir bu? İsminde var iki hece. Furkan. <laughs> İki heceli. Arkadaşlar sevdiyseniz eğer bu Instagram notlarını okuma serisini, eğer serinin devamını istiyorsanız, yapmamı istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın mutlaka. 5 beğeni geçerse serinin devamı gelir. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.